Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle Excel'deki birleştir formülü üzerinde duracağız. Birleştir formülü iki farklı metin ifadesini tek bir hücrede birleştirmemize yarıyor. Bununla ilgili yazımında birkaç ufak noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında kullanımı oldukça basit. Hemen bir örnek verelim. Şu tablolarla işimiz bitmişti. Onları silelim. Ee, örneğin buradaki iki farklı hücreye iki farklı ifade yazalım. Bunları birleştirmeyi deneyelim. Örneğin teknolojik yardım nokta com. Üç farklı sutun, sütunda bulunan değerlerimizi tek bir sütuna yazalım. Ayrıca buradaki bazı bulunmayan ifadeleri de örneğin bu örneğimizdeki gibi noktaları da kendimiz elle ekleyelim. Eşittir yazıyorum. Birleştir ifadesini zaten otomatik tamamlıyor. E, Tab tuşuna bastığınız zaman formülün geri kalan kısmını e, seçmiş olduğunuz biçimden e, otomatikman ekleyebiliyorsunuz. İlk metnimiz B, B bir hücresi olacak. Yani W W W ifadesi. Noktalı virgül attıktan sonra ikinci metnimi yazabilirim. Nokta olacak bu ikinci metnim. Dikkat edilecek husus buradaki metin ifadelerini yazarken tırnakları kullanıyorum. Tırnaklar onun metni olduğunu ve başlayış ve bitiş noktalarını kesin bir şekilde tanımlamama yarıyor. Diğer ifadem C bir sütundaki teknolojik yardım kısmı olacak. Tekrar boşluk bırakıyorum. Şimdi buradaki nokta com olacağı için son sütunda tekrar bir nokta işareti daha ekliyorum. Tırnağımı kapattım ve son olan D bir hücremi de ekleyerek birleştirme işlemimi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi tamama bastığım zaman artık teknolojik yardım nokta com ifadesini birleşik metin diziliminde yazmış olduk. En çok hatayla karşılaşılan ve e, dikkat edilecek hususlardan birisi de e, birleştirme metinlerindeki kullandığımız boşluk sütunları. Boşluk sütunlarını kendiniz yazılımınıza göre e, harften önce veya harften sonra şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunun için de bir tane ifade bulalım. Teknolojik yardımcınız. Birleştirme metnimizde bir önceki örneğimizde w w w teknolojik yardım nokta com ifadesinde aradaki noktalar arasında herhangi bir boşluk olmadığı için boşlukla ilgili bir sıkıntımız yaşanmadı. Bu örneğimizde ise e, arada bir boşluk olacak bu string ifadeler arasında.
Normal yazımımızda birleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi birleşik bir ifade kullandı. Bunu çözmenin iki farklı yolu var. Ee, oradaki boşluğu istediğiniz gibi isterseniz oraya bir boşluk ekleyerek yapabilirsiniz. Veya ilk ifadenizin sonuna bir boşluk ekleyerek yapabilirsiniz. Üçüncü yol, yol ise e, ikinci metninizin baş kısmına bir boşluk ekleyerek bu ifadeyi yapabilirsiniz. İsterseniz başa boşluk eklersiniz. E, isterseniz bunun sonuna veya e, buradaki tanımlama metinlerindekiler e, farklı bir hücrenin e, birleşiminden geldiği için boşluk eklemeniz mümkün değil. Yani burada birleştirilme ifadesine baktığınız zaman B iki ve C iki hücrelerini referans alıyor. Buradaki boşluk eklemenin tek yolu araya bir başka ifade olan boşluk ifadesini buraya noktalı virgülle eklemeniz olacaktır. Eğer ifadelerinizi birleştirme metninde kendiniz yazıyorsanız farklı yollarda deneyebilirsiniz. Örneğin bu ifademizde birinci metnimiz teknolojik, ikinci metnimizde yardım olacak. Bunlar formülün içerisinde sabit ifadeler olduğu için örneğin teknolojinin sonuna eklediğim bir boşluk otomatikman e, ifademi düzgün hale getirecek. Veya diğer bir yol, yardımcınız ifadesinin başına bir boşluk eklediğimde yine aynı çıktıyı al, alabileceğim. Eğer bu, bu şekilde başına veya sonuna e, sabit bir değerden dolayı e, boşluk ekleyemiyorsak, e, yani referans aldığımız farklı bir hücre değerinden geliyorsa şu şekilde iki tırnak arası space ile bir geçiş, bir boşluk tuşu bırakıyorum ve ifademi aynı şekilde alıyorum. Birleştirme e, formülüyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.